Merhaba arkadaşlar. Bu konumuzda çevre koruma ünitesinin ikinci bölümüne devam edeceğiz. Yani çevre dostu stratejiler bölümüyle devam edeceğiz. Öncelikle katı atık yönetimi diyelim. Katı atık yönetiminin bir tanımı var. Bu katı atıkların çevre ve insan sağlığına zarar vermelerini önlemek amacıyla geliştirilen yöntemlerin kontrollü olarak uygulanmasına katı atık yönetimi deniyor. Şimdi bu tanımı aklımızda tutarak devam edelim. Çünkü atık yönetimi hiyerarşisinde uygulama önceliği piramidin e, tepesinden tabanına doğru ilerliyor. Yani bu ne demek? İlk aşama olarak atık oluşumunun önlenmesi gerekiyor demek. Eğer bu mümkün değilse atığın azaltılması amaçlanıyor. Atığın yeniden kullanımı mümkün değilse atıkların bu sefer geri dönüşümü amaçlanıyor. Eğer atık geri dönüştürülemez ise önce enerji geri kazanımı, sonrasında düzenli depolama ve yakma gibi yöntemlerle bertaraf ediliyor. Zaten bu yöntemlerden sonra da o atıktan kullanabileceğimiz enerjiyi de kullanmış oluyoruz. O yüzden maksimum verimi hedefliyoruz. Gelişmiş ülkelerde veya gelişmekte olan ülkelerde bu çalışmaları yapıyorlar. Çevreyi koruma tedbirlerine baktığımızda neler yapılmalı? Öncelikle etkin bir çevre denetim sistemi oluşturulması gerekiyor. Bütün ülkelerde bunların yapılması lazım. Sadece çünkü ya atık konusu sadece bir şehri ilgilendirmiyor, bir ülkeyi ilgilendirmiyor. Komple bütün dünyayı, bütün doğayı ilgilendiren bir şey olduğu için etkin bir çevre denetim sistemi oluşturulmalı. Özellikle uluslararası kuruluşlarla beraber bunların yapılması gerekiyor. Çevre sorunlarının çözümü için sivil toplum kuruluşlarının sayısı artırılmalı. Ama şöyle bir şey var. Sivil toplum kuruluşlarından bazıları çevre sorunlarına dikkat çekebilmek için paha biçilmez denilen sanat eserlerini mahvedebiliyorlar. Bu ne demek anlamış değilim açıkçası. Ama tabii ki sivil toplum kuruluşlarının sayısı da artırılmalı. O kuruluşlara üye olanların da iyi eğitilmesi gerekiyor. Plansız kentleşmeler yerine planlı şehir alanları oluşturulmalı. Ee, emin olabilirsiniz Avrupa'da daha çok olmakla birlikte Türkiye'de de yavaş yavaş bunlar yapılmaya başlandı. Bizden olmaz demeyelim, yani bizden olmaz dememiz, demememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şu soldaki şehirleri kurabilenler pekala sağdaki şehirleri de kurabilirler. Ee, tabii ki bunu yapabilmek için de hep birlikte hareket etmek gerekiyor. Özellikle devletin de bu işe müdahil olması gerekiyor. Ormanların çoğaltılması ve korunması sağlanmalıdır. Bir fidan bir fidandır demeyin. Ee, Ya bir fidanla ne olacak demeyin. Bir fidan bir fidandır. Ağaç dikmeye çalışırsanız, e, hatıra ormanları oluşturmaya çalışırsanız ileride onların ne kadar büyüdüğünü görünce e, çok şaşırırsınız. Bu yüzden ormanların çoğaltılması ve korunması sağlanmalı. Düzenli ve çevreci organize sanayi bölgeleri oluşturulmalı. Bir önceki videoda da söylediğim gibi şehirlerin dışına kurulmalı ve şehir, şehir dışına doğru ilerlememeli. Sanayi bölgeleri kurulduktan sonra. Çöplerin kaynağında ayrıştırılması için çalışmalar yapılmalı. Bana sorarsanız sadece cam, plastik, metal, kağıt gibi çöp bidonlarının olması yeterli değil. Sadece bunlar için çeşitli reklam kampanyaları olabilir, sosyal medya reklamları olabilir ya da bazı ünlüler, illa bundan para alınmak zorunda değil arkadaşlar. Bazı ünlüler de insanlara yol gösterebilir. Ne bileyim, yapılacak bir sürü çalışma var. Sadece bu bidonları koymakla olmuyor diyebilirim. Kaliteli yakıtların kullanılması sağlanmalı. Özellikle e, elektrikli araçların kullanılması sağlanmalı. Ama şimdi şöyle de değil. Tamam, bunların sayısı da çok. Kamyonlara mesela elektrikli kamyonlar da gelmeye başladı. Onlar da var. Yani bunun sadece arabalarda değil, sadece motosikletlerde değil, topyekün her yerde biraz da hızlı olması gerekiyor. Yoksa yani elli yıl içinde geçmek mi, on yıl içinde, yirmi yıl içinde geçebilmek mi? Tabii ki daha az olan süreyi ister insanlar elektrikli araçlara geçmede. Çevre sorunlarının önlenmesi için devlet tarafından etkili yasalar oluşturulması gerekiyor. Arkadaşlar önemli olan bu arada yasayı oluşturmak değil, yasayı uygulamak. Yoksa bizim kanunlarımızda da e, çevreyle ilgili bir sürü yasa var, bir sürü kanun maddesi var. Ama bunların uygulanması gerekiyor. Mesela yere izmarit atmanın bir cezası var. Hani yok gibi duruyor ama aslında bir cezası var. Yerel yönetimlerin asli görevleri çevre sorunlarının çözümlenmesi olmalı. Çevre konusunda yapılacak yatırımlar için de teşvik uygulamaları başlatılmalı. Özellikle seçim var zaten. Seçimlerde de genellikle İstanbul için mesela trafik sorunundan bahsediliyor. Ama diğer şehirler için neden bahsediliyor tam bilmiyorum. Bana sorarsanız e, hazır seçim dönemi de varken çevre sorunlarına dikkat edilmeli ve belediyelerin de asli görevleri çevre sorunlarının çözümlenmesi olmalı. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Ee, çevre koruma ünitesini bu şekilde tamamlamış olduk. Sanırım yirmi dakikada falan e, bitebilen bir konu. Konuyla ilgili soru videosu çeker miyim? Yani soruları hazırlayabilirsem çekerim diye düşünüyorum. Yoksa eski dosyalarım var. Belki onlarla da e, kısa bir tekrar yapabiliriz. Bir sonraki ünitemizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.